Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür Fısıldakan. Bugün sizlerle intro nasıl yapılır e, onu göstereceğim arkadaşlar. E, sitemiz pan, e, panzoid nokta com. E, bunun e, bunun e, şeyi I P şey işte ya. Ne bu? Tamam işte bunun sitesini vereceğim arkadaşlar. Girerseniz ben hemen göstereyim. Mesela e, bu olsun arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar e, şunu açayım. Şurada Opening Clip Maker var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza yeni bir sekme açılıyor. Burada bekliyoruz. Buradan e, intromuzu başlatabiliyoruz. Bu yandan bakım arkadaşlar. Şimdi YouTube'a attığınızda nasıl görüntü alacak? Şöyle. Böyle. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki ne your şuradaki your name yazısını nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kare var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Şurada text your var arkadaşlar. Ee, şuradaki your name yazısının yorunu değiştiriyor arkadaşlar. Mesela Games Defender. Defender. Yok yok. Sadece Games. Şöyle. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Bunun da aynısını yapalım. Games Enter. Şimdi buradan biraz daha aşağı indikten sonra arkadaşlar şurada text name var. Bu da your name'deki şu name yazısını değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle Defender Enter Defender. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, intromuzu izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi e, siz e, bu introdaki şarkıyı e, şey yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar. E, yapmak istemiyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi müzik M P üç çalar şeyi var arkadaşlar. E, resmi. Ona tıklıyoruz. Buradan audio file'dan select'e tıklıyoruz arkadaşlar. E, şimdi siz arkadaşlar e, müziği indireceksiniz. Onu masa üstüne falan atacaksınız bir tane dosya. Oradan çalıştıracaksınız. Mesela karşıdan yüklememde ben şu şarkıyı yaptım. Mesela şimdi izleyelim. Şarkımız değişti mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişti. Şimdi e, bunu nasıl yükleyeceğinizi gösteriyorum. Burada indirme resmi var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Şöyle kapatalım bunu da. Tıklanmıyor. Tıklandı. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyoruz. Buradan Start Video Render var. Ona tıklıyoruz ve e, şu anda videomuz renderlanıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Şöyle beş dakika, dört dakika, üç dakika. İnternetiniz, internetinizin hızına e, bağlı arkadaşlar bu. bir dakika. Şöyle in bak, insin bakalım. Telefon çaldı arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Bu da olsun arkadaşlar. Ben o zamana kadar gelip gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda bitti arkadaşlar. Buradan download your video var şöyle. Burada arkadaşlar download your video var. Ona tıklıyoruz. Şöyle. Karşımıza bir tane site açılıyor. Ee, indirdiğiniz için arkadaşlar teşekkürler diyor ve videomuz iniyor arkadaşlar. Şimdi buna tıklıyoruz. Az önce renderlanıyordu arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Şöyle hadi hadi. Video diye kayıt etti arkadaşlar. Şunu bir masa üstüne atalım. Şöyle Microsoft Word açıldı. Arkadaşlar e, şimdi YouTube'a girelim bir arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle YouTube. Şuradan yükle. Şimdi arkadaşlar o videoyu bir e, atalım. Nerede nerede nerede? Şöyle. Buraya atalım. Ve yükleniyor arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar yayınlı diyeyim bir. İzleyemiyorum galiba. Neyse. Ee, bir daha bir, e, bir sonraki bölümde arkadaşlar e, şey videonun başına nasıl intro konulur onu göstereceğim. Şöyle bu bir yüklensin arkadaşlar. Yüklen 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 yüklen, hadi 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 hadi. doksan ve işleniyor. İşleniyor. Hala işleniyor. Heh. Şimdi arkadaşlar ee, şey intromuz yayınlandı arkadaşlar. Şöyle bir kanalıma gireyim. Dur. Allah dur dur dur. Eğlence yapısı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar izleyelim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar e, videomuz yüklendi. Ben bu videoyu silerim arkadaşlar. E, bir dahaki videoda görüşürüz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bye bye.